Ne bu? Aramalı tablet Zlata. Ha. Yok o değil. Bakalım hangisi nasıl? Çok çok karışık. Alacağım ya. Ondan bir tane alacağım. Onu aldık. Neyse gibi. Ha.
Motoru bağladım. Motoru bağlayayım mı diyor. Ağladım zaten.
Abi bir tane poşet kessene.
Geçin. Sen İzmirlisin değil mi?
Yok, İzmirli değilim ben ya.
Dosttan dost olmaz.
209 lira. 9 lira eksiğim var.
Ha.
Hı.
Şunu çıkartalım.
Bunu mu?
Ha?
Karamıyor. Tamam.
Abi onun küçüğü varsa, küçüğü para yetiyorsa da bakayım bir.
Bu 28 lira. Bak şurada eti lifi al.
Yoksa tam tersi ya.
20 lira.
Hangisi?
Aynen tam tersi.
20 lira eti lifi var.
İtten post götten dost olmaz.
Ha şu mu?
Ha güzel. Ya da bak şu ne kadar?
Bundan.
19,5 değil mi?
Evet.
Tamam bunu al.
Tamam. Abi al.
Bu daha güzel. Benim zamanımda güzel. Tamam gidebiliriz.
Bir fiş alayım.
Hoş geldin.
Arkadaşlar biraz kaslı benziyorum. Önce bir saniye şöyle yapalım, sizi tekrar takacağım. Bir saniye. Aha. Telefonu 2 saniye ters tuttunuz. Aferin size, aferin. Şimdi buraya takalım. Bir saniye. Ay. Böyle mi? Artık hemen pili neden çabuk gitti ya. Neyse. Şunu nasıl yapsak acaba ya? Şunu şöyle poşete koyalım arkadaşlar.
Şimdi ben de şuraya koyayım. Değil mi? Böyle hadi ben çağıralım. Ha, buradaymış. Şeymiş. Yani buradaymış böyle bu anahtar. Şöyle giyen eldiven ya. Çeller var. Ha doğru, hepsini yaptım ya. Doğru. Arkadaşlar biraz bayıldım ama olsun. Arkadaşlar sizde bir sıkıntı hoş yaşandı şu an. Size değil, bende yani. Arkadaşlar size şey yapmam lazım. Onlar biraz arabalar dolu. Hemen gidelim. Abi git sen de görün, git sen de bir ya. Yıllardır bu yolundasın. Ya atlıyorsun hemen ya. Arkadaşlar size şöyle bir şey yapmam lazım. Ben peçete yaptım.